Ah. Abdu. Abdu.
Ben long'u tutacağım gene.
Abdu. Abdu.
What bro?
Hello man.
Lan Müslüm Gürses.
Yeah. Biz senin cenazene geldik.
Harbi ölmedin mi amına koyayım?
Burada long'da
Biz senin cenazene gelmiştik.
Harbi ölmemiş.
Longa geliyoruz.
Arkalayak abi, arkalayak. Haydi.
Arkandayım. Önündeyim daha doğrusu.
Ah. Yeah.
Uzunda long long.
Gitti onlar. Bitti.
Okey. Ben hassasiyet daha ayarlamıyordum, kusura bakmayın beyler.
Sıkıntı yok. Dinle.
Valla.
Devam. Adam gösterin lan. Ben sağdan gidiyorum abi.
Info.
Yok.
Kendi base'leri.
Yok. B boş. Tamamdır, takip ettim. Ananı sikeyim sağ. Lan silahımı almayın.
Oğlum G'ye basmayacaksın. Şu G'ye niye basıyorsun sen ya?
Silahımı almayın. Bu sefer B gelecekler abi. Hazır ol. At abi
Daima hazır.
Türk dışı yok değil mi beyler?
flash'ını.
Flash'ım yok.
Dur abi, ben bomba atıyorum. Ananı sikeyim, bomba bana döndü.
Bana da döndü, sağ ol.
Ne demek abi?
Sağda.
Ateş ettim, yemedi. İki kişilermiş abi. Ana! Hitler beni vurdu. UMP ile.
Ah be.
Ağzıma barkalıyorum şu anda adamı. İki kişiler de orada.
Nazım para mı bekliyorsun sen gene?
Yes.
AWP deneyeceğim abi ya.
Bende şey var. Orada öldürdüğüm adamlarda silah var, al onları.
Bizon vardı, bizon o.
Bizim adam.
Double door. Direkt sağda. Gir sağda vur. Gir sağda vur. Helal.
Çöz bombayı, çöz bombayı.
Kitim var. Bomba nerede?
Bomba.
Burada.
Köşede. Mük. Mük.
Aa. Olmayalım, şunu alalım. Yanıcı aldım abi. Dikkat et, yanma. İnşallah abi. Hadi. Bak amana soktu.
Çok dedim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Yanıcı atıyorum abi.
Atma, bekle. Mecnun geldi ya, göremiyorum.
Attım abi yanıcıyı.
4 kişi niye B'ye geldik?
Flashlarım.
Burada yoklar abi. O yanıcıya yanmadılarsa.
Long.
Geldik.
Geliyorum, nokluyorum.
Info.
Long long.
Bir arkalayalım. Duydular amına koyayım. Pardon.
Nerede abi?
Öldü.
Kaç ulan kaç.
Diğeri solda arka arkaya. O öldü arabadaki. Yavaş tek tek.
Ben mi kaldım?
Evet, bir sen kaldın.
Herhalde. Bombayı kurdu mu?
Olumsuz. Kuracak ama şimdi. Kuruyor, bombayı kuruyor. Hemen vur onu.
Ay kolumu sikeyim ya.
Bir tane daha. Diğerinin canı az. Solda hemen. Çöz bombayı.
Nesi çözüyorduk abi?
E'ye bas.
Değil mi?
E'ye basılı tut.
<laughs> Olsun, çözdüm.
Flashlıyorum.
B boş gençler.
Temiz. Gene aynı şeyi yapıyorlar ihtimal.
Yine aynı taktik yapıyorlar. Biri burada.
Ben bu tarafından gidiyorum abi onun.
Bu öldü. Arkalayalım şunları.
Abi alt kapıdalar abi. Güzel. Bir de orada. Abi silahını değiştir abi. Yerde bir silah var.
Dur dur, sakin ol. Bunun diğer adam nerede?
Bomba burada.
AFK mı acaba?
Ben gidiyorum bir kontrole. Büyük ihtimalle AFK değil de.
Gaddar Ali. Çok da iyi oynamıyordu az önce.
Ha orada.
AFK.
Bıçak.
Gerek yok ya. Aynen AFK'ydı.
Aptal Ali kim lan?
Senin kötü versiyonun.
48 birine de 51 vurmuşum abi biraz önce kapıdakilere.
<laughs> Aynı taktik.
<coughs> Abi buradan gelmeyecek bu kişiler ya.
Bu el geliyorlar. Gene gelmiyor lan.
<coughs> Bunlar girmeyecek abi bu B'den. Ben şu AFK varsa ona bakmaya gidiyorum abi.
O oyundan çıktı. Şu...
Burada.
Ya ben nasıl öldüm ya? A, B, A'ya girdiler mi?
Kendi base'leri de boş abi.
Flash alacak şöyle kör. Güzeldi.
Abi ben abi B'ye gitmiyorum ya. Amına koyacağım. Gelmiyorlar B'den.
Tamam sen gelme, ben tek başıma gidiyorum.
Bu sefer o zaman ben B'ye gideyim.
Gel.
Evet.
Ana bu sefer B'den gelecekler, bak iyi izliyorum.
Ama o zaman B'ye gidiyorum.
Ali gidiyorsa ben A'ya gidiyorum.
<laughs>
Flashlıyorum.
Gene yoklar amına koduklarım.
Adolf gitti.
B yolunda gezersin.
Adam önünde, adamı görmeden niye üstüne gidiyorsun öyle?
O yok yemeyecek ondan ya. Bazen algıda seçiciliğim kapanıyor Nazım Baba.
Dust 2 bizim yerimiz. Inferno kim aç dedi Inferno'yu ya?
Ama Inferno'da siktiniz ya bizi. Burak abi. Boş.
Mid bir kişi.
Ne yapıyorsun lan burada?
Adam orada.
Yok.
Kendi base'lerinde iki kişi. Şeyden B'ye girecekler. Tünelden karşılaşabilir. B'ye doğru gidiyorlardı.
B'ye mi gidiyorlar abi?
B'ye aynen.
Duydum sesi.
Hani B'ydi? Adam A kapıda.
B'de de var. Sakin ol. Nereye gitti lan bu? Geri mi dönmüş ondan?
O kapıda vuran da abi beni. Bey oğlum. Anamı sikeyim, adam çok iyi vurdu.
20 canım var, onu da sen al.
Ses. Hitler. Sikti Müslüm baba. Hitler.
A site. Helal lan.
Adamsın be.
Nice. Arabanın orada AWP var.
Kardeş, Müslüm baba bu. Başka bir şeye benzemez ha.
Arabanın orada AWP varmış, alırsın.
Herhalde. AWP var arabanın orada kanka.
Thank you baby. Abi tünelden girek. Boş boş B'ye dolaşmayak ya.
Eyvallah.
Tamam, sen tünelden gir.
Aldım aldım, param var. Eyvallah.
Gel abi gel boş.
2 mid.
A'ya giriyorlar. Sesler geldi. Long'dan A'ya giriyorlar.
Arkalıyorum.
Burak abiyle beraberim.
Hepsi burada girmişler.
Geliyorum.
Nerede abi?
Bizim bölgedeler. Köşedelerdi. Nereye gidiyorsun?
Diğer taraftan gideceğim abi.
Hayır, burası dolu.
Orası da dolu.
Neyse bir elde verelim, nazar boncuğu olsun.
Yapma.
Adam bizon oynuyor amına koyayım. A'yı tutuyorum abi ben.
Sen neyi tutuyorsan tut.
Üf.
Nasıl engelliyor ama seni?
Anca engel oluyor zaten.
Ayıp ediyorsun abi.
Burada ses var. Sanırım yanlış duymuşum.
Ben varım abi peşinde.
A-Long'dan sokmadım.
Onları arkalıyoruz. Hala long'u tutuyorlarsa.
Abi 3 kişi gelmişler A-Long'dan hadi.
Easy.
Dur şunu satayım da oradan silah alayım. Yerde silah vardı.
<laughs> Ben attıydım onu.
Alma onu. Alacağım.
Tamam at bakalım. Sisi sen mi attın abi?
Evet.
AWP aldıydım. Boşa gitti.
Vallahi abi aldığın haberim yoktu.
A-Long boş. Ses yok.
Short da yok. Bunların hepsi B mi geldi?
B temiz. Short mu long?
Görmedim.
Long'da kimse yok.
O zaman short'talar.
Abi. Mid. Mid kapı.
Kap gitti. Aldım. Bomba düştü.
Adamlar ne tost oldu be.
Güzel tuttuk güzel. Hala aynı taktik. Ben long gidiyorum abi. A.
Smoke'layayım mı? Yok tamam.
Yok abi mid'e çökeceğim.
B'deler.
B mi gitmişler?
Bir kişi daha var. Oğlum ben de buradasın sandıydım ya.
Hepsi B'de mi abi?
Evet. Oradan da geldiydi tam ha sanki. Elinize sağlık.
Ya bu kardeş AWP'ler havada uçuşuyor.
İki tane AWP attım.
Ayıp değil mi?
İsteyeni atsın.
Ayıp değil mi?
Ben kullanamıyorum.
A'ya şey geldi. Amına kodumun çocuğu gözümü kör etti. Ondan sonra girdi. A long. A long'dan giriyorlar. A long giriyor.
Geliyorum.
A long'daki adam öldü.
Burak abi sen flash'ı gerçi buraya atmamışsındır. Biri bir flash attı.
Olumsuz ben adamların bölgesi.
İki takım da kör oldu. Hepsi A long'da. Flash olmasa alacaktım.
Kardeş A'da A'da B'de ne işin var? A'dalar. A A. Ömer A A.
Abi hemen orada sağ tarafta dolanıyor. Duymuş seni.
Vay amına kodum ya.
Oo. Hayır.
Çok güzel kafa attı valla. 4-3 sevdasına da öldü. 4-2 sevdasına.
Ben buraya şöyle girsem kesin arkaladı.
Aldık oyunu güzel.
Mecnun abi seninle konuşuyor.
Aynen öyle. Evet. Mama saatim geldi. Versene piç diyor.
Sussana lan. Deve. Adam 9 kişi vurmuş. Hasara bak amına koyayım. 516 hep şeyler vurmuş. Mecnun. Yavrum. Abi.
Wow.
11'e 1 mi?
Ben B'ye gidiyorum. Gelen gelsin.
B abi B.
B.
B B. B. B B B. Geliyorlar abi adamlar, sıkıntı yok. İmparator Beyoğlu İmparatoru vurdu. Abi. Yapma be Müslüm Baba.
Ben almayacağım bu Eagle'ı ya.
Oğlum bu.
Başka bir silah olsa
Çok kötü lan o silah.
Çok sekiyor değil mi?
ikisini de almıştım.
Sekmesinden ziyade doldurmuyor abi.
Başka bir silah olsa ikisini de almıştım orada. Çünkü arkaladım.
Ömer sen ne bok yiyorsun Ömer?
Alakası kalıyor.
Aman koyayım B'de savaşıyoruz. A'da geziyor.
Şimdi adamlar silah alacak. Biz de
Aynen öyle. A gider abi ya.
Ben C'ye gidiyorum.
C mi?
B yani.
ben gitmiyorum.
Hadi lan A'ya gidelim. Seni mi kıracağım? Short girelim yalnız.
Short giderim abi.
Hava soğursa eşofmana <laughs> geçeriz.
Haydi. Müslüm Baba bir şeyler yaptı orada.
2B girdi. 2B girdi. Evet.
Kur abi bombayı.
Aldım, B'de bir var.
A boş.
Canı az. Aşağıdan gelecek.
Ben short'a bakıyorum.
Ben varım abi burada da. İkimiz beraber tut. A short mu yapalım abi? B mi gidelim? B gidelim.
Son oyun pompalı şov. Geliyor.
O zaman B. Son oyun B.
Nereye gidelim?
B, B.
B B. B B.
Almak.
Abi arkadaymış ya.
Sağında direkt.
Canı az onun Ömer.
Salak yanıcı attı aman abi. Yanıcıyla sen de giremezsin.
Arkasından mı geliyor? Arkası mı geliyor?
Gördün. Gördün.
Ha, bomba bende. O zaman B. A A. A short. A short.
Silahımız yok. Hiçbir şeyimiz yok.
Kardeş bende bu var. Ya. Nerede abi?
Sağlı sollu beyler. Bir de arabanın oradaydı. Ölmüş tamam. Bomba kimde? Müslüm
Evet, bende abi.
Rampa var.
Baba kur. Sende. Ha doğru, Kılıçdaroğlu sende.
Müslüm baba. Ulan bir saniye önce vursan var ya beni öldürmeyecekti.